İlk Türk Devletlerinde Devlet Yönetimi ile konumuza başlıyoruz. Eski Türk devletlerinde boyların bir araya gelmesiyle devlet yani il oluşmuştur. Devlet, hükümdar tarafından töreye uygun bir şekilde yönetilmiştir. Bu durum, hükümdarın yetkilerinin töre ile sınırlandırıldığını göstermektedir. İlk Türk devletlerinde hükümdarlar çeşitli unvan ve semboller kullanmışlardır. Hükümdarlık unvanları sırasıyla Hakan, Han, Kağan, İlteber, Yabgu, Tanhu, Şanhü, İlteriş, İdikut ve Erkin'dir. İlk Türk devletlerinde hükümdarlık sembolleri ise ota yani çadır, unvan almak, kotuz, yay, kemer, kılıç, taht, nevbet yani davul, sancak, tuğ yani bayrak, kamçı, elçi kabul etmek, siyasi antlaşmalar yapmak, kurultaya başkanlık etmek hükümdarlık sembollerindendi. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdara devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılmıştır. Bu anlayışa Kut anlayışı denilmektedir. Kut anlayışı sayesinde hükümdar mutlak otoritesini arttırmıştır. Kut anlayışında bu yetkinin babadan oğula kan bağı ile geçtiği kabul edilmiştir. Bu düşünce de taht kavgalarına ve bölünmelere yol açmıştır. İslam öncesi Türk devletlerinde sosyal devlet anlayışının olduğu görülmektedir. Sosyal devlet anlayışının olduğunu hükümdarın görevlerinden anlayabiliyoruz. Peki hükümdarın başlıca görevleri nelerdir? Orduyu komuta etmek, adaleti sağlamak, huzur ve refahı sağlamak, töreyi uygulamak, toy düzenlemek, ağır suçları cezalandırmak hükümdarın başlıca görevleriydi. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde veraset anlayışı da çok önemliydi. Bu anlayışa göre ülke hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılıyordu. İşte bu sisteme üleş sistemi denilmekteydi. İlk Türk devletlerinde düzenli bir veraset anlayışı görülmemiştir. Nitekim veraset sistemi ülkede siyasi otoriteyi sarsmış, taht kavgalarının ortaya çıkmasına neden olmuş ve tabii ki beraberinde devletlerin kısa sürede yıkılmalarına yol açmıştır.
Türklerde ilk devlet teşkilatı Asya Hun Devleti hükümdarı Mete Han zamanında oluşturulmuştur. Bu teşkilatlanmaya göre ülke doğu ve batı şeklinde ikiye ayrılarak yönetilmiştir. Bu yönetim sistemine ikili teşkilat adı verilmiştir. İkili yönetim teşkilatında ülkenin doğusunda Kağan, batısında ise Yabgu unvanı ile hükümdarın kardeşi bulunurdu. Yabgu iç işlerinde serbest, dış işlerinde ise doğuda bulunan Kağan'a bağlıydı. Türk devletlerinde siyasi, askeri ve ekonomik kararların alındığı, her türlü devlet işinin görüşülüp karara bağlandığı meclise Kurultay adı verilmiştir. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde son söz her zaman hükümdara aitti. Kurultay sadece bir danışma meclisi özelliğine sahipti. Kurultay, hükümdarın kararını sadece sorgulayabilirdi ve tartışabilirdi. Ancak yetkilerini sınırlandıramazdı. Nitekim hükümdarlar bazı dönemlerde kurultay kararlarına uymamıştır. Eski Türk devletlerinde kurultay üyeleri şu şekildedir: Kağan, boy beyleri, hanedan üyeleri ve Kağan'ın eşi Hatun. İslam öncesi Türk devletlerinde hükümdarın eşine Hatun ya da Katun adı verilmekteydi. Hatun'un kurultaya katılma yetkisi vardı. Hatun, hükümdar sefere gittiği zaman devleti hükümdar adına yönetirdi. Bu durum kadının devlet yönetiminde söz sahibi olduğunu açık bir şekilde göstermektedir. İlk Türk devletlerinde hükümdarın erkek çocuklarına ise Tigin adı verildi. Tiginleri devlet yönetimi konusunda yetiştiren eğitmenlere ise ataman denilmiştir. İslamiyet öncesi Türk devletleri genellikle boyların birleşmesiyle oluşmuştur. Boyların bir araya gelmesiyle oluşan bu sistemde her boyun bir beyi vardır. Bu beyler iç işlerinde serbest ancak dış işlerinde ise merkeze yani Kağan'a bağlıydı. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve eğer şayet kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.